Çeksen. Gerçek ya, çek.
Lan bu nasıl ananı sikerim ben.
Deli mi neden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ay.
Ay deli mi ne?
Bugün helyum gazı çekip gülmeme challenge yapacağız. Gülene İsmail amca falakayı vuracak yani.
Basacak sopayı.
Yavaş vur abi, bana az vurma.
Şimdi arkadaşlar bir taraf helyum alacak ağzına. Diğer tarafın ağzında su olacak. Eğer gülerse zaten püskürtecek. Kaybederse... Oğlum öyle olmuyor ki. Güldüğü zaman falaka yiyecek adam. Ağzında su olacak, nasıl olacak?
Tamam, diğer tarafta ıslanacak, o da onun cezasını çekecek.
Falaka yiyecek.
Ağzındaki suyu püskürten falakayı yer abi.
Gülmezsem?
Abi gülmezsen?
Falakayı ben yiyorum işte.
Tamam.
Aa güzel, güzel o zaman güzel.
Zopa nerede benim?
<laughs> İsmail amca orada.
Oklava yok.
Allah ne oklava?
Arabada.
Alsak gelsek ya oklavayı. O çok canımızı yakar ya.
Yaksın işte.
Bu mu?
Ne?
Ha?
Olur.
Kazma sapı mı? <laughs> İyice boku çıktı olayın.
Abi o küçük testere varsa bayağı keselim direkt.
Arkadaşlar. Oğlum YouTube için çekiyoruz lan.
Fazla oğlum.
Merhabalar. Deli mi ne kefen işlemleri.
Sert vurarım bak.
Öldük mü ne?
Oğlum bunu sert vurarım bak.
Vur ya.
Bir bakabilir miyim ya?
Koduklarım. Yakın lan. Tam aradığım şey vallahi. Aa Mehmet.
Hazır mısınız beyler? Nasıl güldüreceğim ya?
Ya ben güldüreyim.
Ey Allah.
Bak ciddiyet.
Tamam. Şimdi an itibariyle gülen kaybediyor. Kaybediyorum gülen.
Aynen kanka. <laughs> Hayır hayır tamam. Daha başlamadı, başlayın.
Yutuyor.
Ama o başlamıyorsun.
Abi bu piç.
Aynı ciddiyetle.
Ya suyu yutmuş bu.
Selamun aleyküm.
No.
Burundan burundan
Ağza gargara burundan mazmaza.
Oğlum direkt dayak yemek istedim.
Tamam, kaybettim ilk başta.
Ne ben mi? Ağzında duruyor benim.
Sen de püskürttün.
Kamera kayıtlarına bakalım.
Yalan söylemeyin ya.
Yat lan yat.
Vallahi.
Yat yat.
Vallahi.
Kader Ortağı arıyor yanına ya.
Oğlum var ya, işbirliği yaptınız ha.
Dur.
Size söyleyeyim.
Evet.
Tamam. Çorapla dursan.
Hayır ya, çıkart.
Oğlum çok acır lan sopa lan. Aldığım kadar artık.
Hayır. Kaç tane?
5 5.
Yok canım.
Oğlum 5 yarın işe gideceğim lan.
Şunu indir. Bu iniyor mu?
İsmail amca bu küpe taktırmıştı ama.
He, küpe taktırmış. Kamil'de de var.
Ende kulağa vur. Kulağa vur.
Gel oğlum.
O kadar gelebiliyor.
Ben şimdi profesyonel
İsmail amca kurban olayım yavaş vur.
Bir saniye.
Ay yavrum be. Vallahi.
Bir dakika.
Ben tersime geliyorum ben şöyle.
Harbiden bak. İsmail amca.
Hadi hadi.
İsmail amca bir şey diyeceğim dur. Bir dakika vurmadan. <laughs> Hayvan yedik. Bir dakika vurmadan önce bir şey diyeceğim. Tamam vurmadan. <laughs> Vurmadan önce bir şey diyeceğim bak. Video için çekiyoruz bak.
Tamam ben bir şey Ben şeyimi çekeyim dedim.
Enden yavaş vur ha.
Hayır hadi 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 hadi.
Şöyle vur böyle.
Oğlum çok acır lan oğlum.
Ben mi deneyeyim?
Kanka yavaş.
Oo!
Vurmadım daha, dur be.
Tamam aklımı savdım. <laughs> Allah!
O ne lan?
Vur vur.
E de onda bile var ya ben.
Sert vur, sert vur hadi.
Sert vur sert.
Harbiden vur ya.
Abi
Ha öyle yapma hadi ya.
Biraz ısıtayım kanka dur.
tırnağın geri çek.
Ne idmana mı çıkıyorsun ya?
<laughs>
Tırnağını çek.
Hadi vur harbiden ya, tamam.
Ana! Ananı sikeyim.
Bir.
<laughs> Kanka çok hızlı vuruyor. Kanka çok hızlı vuruyor.
Kanka bir şeyin var mı?
Bir şey var mı? Yoksa da.
Daha hızlı vur, daha hızlı vur.
İsmail amca.
3 tane olsun o zaman.
Allah çekme geriye geriye çekme çekme.
Tamam 3.
Harbi.
Tamam 3-3. Tamam.
3 olsun.
Dur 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 dur. Bir dakika. Allah bir dakika. Abi çok acıyor lan harbi.
Oğlum bu altına işeyecek.
Yok ya o kadar değildir, o kadar değildir.
Vur hadi vur, tamam.
Abartıyor biraz.
Şerefsin gülmeyeceğim birazdan. <laughs> Ben de güldüreceğim sizi.
Ben yatmam buraya.
Ananı avradını
Oğlum ya. Yavaş vursana.
Bak acıdan zevk aldı gördün mü?
Majosit. Yavaş vursana, ne yapıyorsun?
Öyleyse sizi düşünün bir de.
Kanka.
Siz vallahi yarrağı yediniz.
Yat lan yat.
Kanka video çekmeyelim ya. Sikerim YouTube'unu ya. Aa!
Hadi hadi.
Aa!
Hadi ağır vuracağım, yavaş vuracağım sana.
Kanka bunlar anı anı bunlar anı.
Ana ana.
Anı bunlar.
Hadi yürü kalk hadi. Oğlum adam kızardı ayaklar.
Oğlum niye sert vurdun?
Olsun canım ne?
Yok abi böyle olması lazım.
Ay çıkart. Kanka ayağı çıkartma.
Ne böyle olması lazım?
Abi sert olacak abi.
Bu abi. Ha sırada helyum.
Hayır.
Abi.
Hadi.
Ne sen dedin ki?
Ben yine güldüreceğim.
Niye?
Öyle.
Yok kanka sıra bizde dur.
Hadi ya.
Güldüremezsen ben işte.
Hayır oğlum.
Evet oğlum bir tur daha öyle hadi.
Nasıl mızıkçılık yapıyor?
Ne bir tur daha ya kendi kendine kural koyuyorsun.
<laughs> Sıra bende kanka.
Tamam oğlum güldüremezsem işte ben falakaya yatacağım.
Bence dayağı yiyen anlat.
Kanka öyle sabaha kadar gider oyun ya.
Hayır ya.
Oğlum harbiden çok acıyor.
Kanka bence öyle olmaz.
Nasıl olacak?
Tamam ne kadar süre veriyor sana?
Nasıl ne kadar süre?
Dalgayı bıraktım.
Hadi.
Tamam sen nasıl olmasını istiyorsun?
Ne kadar süre? Ya tamam sen de olsun yine. Sen 10... Dur oğlum ne?
Sen gönder esprileri gönder gönder. Gülen istiyorsun.
Ne kadar süren var?
Abi 10 saniye o zaman. 10.
10 saniye de 10-15 olsun.
Ne gülmez oğlum o saniyede güldüremem.
İşte güldüremezsen onlara geçer.
Hayır nereye?
Tamam al sen güldür.
Hayır ben geçeceğim zaten. Devam dediğin gibi olsun.
Tamam al. Al.
Dediğin gibi olsun.
Tamam.
Al al.
Tamam 10 saniye geçti.
Tamam al kardeşim sen de sıra.
Tamam.
Dur kanka ben acımdan dolayı güldüremem şu an.
Tamam güldürürsün.
Al Kamil.
Güldürsünler.
Ben yapamam şu an ya.
Yapar.
O zaman İsmail abi yapsın siz.
Hayır hayır. Ben ona gülerim.
Hadi hadi sırayla. Gel kanka al suyu. Vallahi şu suyu var ya püskürtmek için zopayı yerim ben ha haberin olsun.
Oğlum bu beni güldürür.
Ben güldüremem ya. Ne diyeceğimi bilmiyorum ki.
Hı.
Tamam başlıyor muyuz?
Bana püskürtmeyin tamam mı? Kamil'e püskürt.
Bana da püskürtmeyin. Zarardan aldım ben bunu.
Oğlum sana püskürtecekler kime?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
10 saniyesi var değil mi?
10 saniye abi.
Hadi başladık şov başlasın. Hadi selamünaleyküm. Ben de olmuyor ya, ben de bozuk.
Kaç saniyeniz var?
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten kelimeler kendisi şu an arkadaşlar. <laughs>
Mehmet hadi gülsene.
Geldi. Geldi vallahi geldi. Geldi. Bir damla geldi.
Gelmedi lan.
Geldi vallahi geldi.
Yandın abi. Bence sırasını savdı. Abdü anlatacak artık.
Hayır, o güldüremedi, o ceza yiyor.
Geldi ama. Hayır geldi.
Tabii.
Zopayı çalacak.
Evet.
Hadi.
Ciddi mi?
Ama cidden mi geldi?
Gelmedi ya.
Kanka püskürttü.
Ne geldi lan?
Kanka erken geldi.
Yat ulan.
Bana ne püskürttü?
Ne geldi?
Hadi gel.
Yat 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 yat.
Püskürttü.
Yat ulan.
Yat.
Tamam şunu al.
Kanka mikrofon.
Sonuncuyu çekeyim.
Bir şey diyeceğim, dalga geçmiyorum. Bak yemin ederim beni ciddiye alın birazcık arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
<laughs> Ama güldüm Mehmet.
<laughs> Hadi hadi.
Kardeşim yatar mısın?
Abi püskürtmesi gerekiyordu.
Kanka çıktı zaten.
Abi püskürtecekti, seni sulayacaktı.
Kaç yıl yaptın hakemliği? Onu söyle. <laughs>
Kaç kere yaptın?
Şu an karar veriyorum her şeyi.
Bir şey, delikanlılık neydi? Baba çorap giymekti.
Allah belanı vermesin sen.
Babet
Ya.
Ay benim canım acıyor.
çoraptan falaka yiyen ayaklara.
Penti'den reklam alırız belki, çek.
Ama İsmail abi bak.
Of.
Çıkartıyorum. Tamam dur. Ay. <laughs>
Yok ver, vurma vurma. <laughs> Sopayı vurma.
Tak kardeşim benim, tak.
Vuramayacak bence. Kardeşim benim getir.
Neydi kardeşlik?
Dur kanka yardımcı olayım.
Kardeşlik neydi?
Kardeşlik zopa yiyecek ayağı hazırlamaktır.
Ya ama ben ilk defa böyle bir durum içindeyim ya. Şu yüzümdeki duygusallığı çek lütfen.
Allah.
Ver lan kıvırtma.
Allah.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Dur dur.
Ne yapıyorsun abi?
Bu olmaz.
Mehmet babanı saçtı. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Babaya sahip çıkalım.
Bu kadarı değil.
Yavaş vurdu. Yemin ederim yavaş vurdu.
Yani son bir tane daha. İki olsun. Benim de...
Tamam hızlı vur ya, ağlayacaksan
Lan ne? <laughs> Ne diyorsun sen?
ağlayacaksan oynamayalım birader.
Acıyor oğlum, salak mısın?
Vur baba ya.
Bak. Ben kendi tecrübelerimden konuşayım mı?
Bacağını düzelt.
Abi bir şey diyeceğim. İki kere vurdu sana, ben de iki kere vuracağım.
Ayağını düzgün tut.
3 vurdu.
Tamam. İki
Tamam
Ayağını düzgün tut.
kere dur.
şuna vuracağım.
Şöyle tam
Tamam şuna vuracağım.
Abi.
yana koy.
Tamam. Tamam.
Abi bak.
Tamam.
Çek.
Ayağını düzgün tut.
Dur bak valla dur. Dinlediğim var dur.
Allahu Ekber.
O. Son.
Tamam oğlum yavaş vurdu zaten.
Yavaş vurdum lan.
Oğlum çok yavaş vurdu zaten.
Tamam hızlı vur bu sefer.
Dur dur hemen vurma, hemen vurma dur.
Yavaş vurdum, bu sefer hızlı vur.
Lan dur lan.
Üstüne binecek dur, üstüne binecek.
Kıvırtma lan.
Bak kanka ayağına falan gelir, öyle yapma, bir şey
Yapma dur dur.
Tamam.
olmaz.
Lan düzgün dur.
Hızlı vur bu sefer.
Hayır.
Ne lan hızlı mı?
Ya böyle olmaz.
Gerçekten hızlı. Gerçekten ayağım yamuldu şu an. Gerçekten yamuldu.
Tamam sen babam güldürsün aynen.
Ya şey yapalım.
<laughs> Gül.
Oğlum babam beni güldüreceği kadar güldürdü.
Ama ilkinde iyi çektin ha. Vallahi. Hiç acımadım bu kadar şey yapacağına olacağına.
Ama ayarlayamadım lan.
Ayak gitti. <laughs>
Değil mi?
Ne?
Dur lan.
Bunlar kendi aralarında korku hikayesi anlatıyorlar gizli gizli arkada gülmemek için.
Kanka şey. Şöyle yakından falan da gelin.
Lan seni bunlar üç bacağı mı alıyor sıra?
E tabi devam etsin kamera. Normal çek kanka yani. Ben keserim şunu.
Ayakkabısını bari çıkarsaydı ya.
Bana bakma tamam mı?
Baba da badu. Wow!
Lan amına koduklarım gülük lan! Ay!
Haber.
Aman aman!
Lan.
Ananı sikeyim.
Kaçırdı.
Ama bir yavaş yavaş.
Hayır bitmiş ama ya.
Yat lan yat.
Hadi hadi. Falakayı biz çekelim ya, iyi olur. <laughs> Namı değer Haydar. Görevi acı vermek. Dayak atar.
Oyna değil oğlum gel.
Çok fena döver.
Gel gidelim.
Kamil bu sefer acıyacak.
Ende'ye fazla acımayacak, dur.
Bu sefer acıyacak.
Ya biliyorum ya. O
Dur.
Vallahi bu sefer.
abartacaksın İsmail abi.
Kanka ben vurayım be. İsmail amca acı abartır
Vur.
Hayır ya.
bak.
Tamam sen vur.
Babam vursun babam.
He?
Bir sen vur bir babam vur.
Hayır ya, öyle bir şey mi var ya?
<laughs>
Öyle hayır ya.
Üçümüz
Vuran vurana.
Kural çıkartıyorsunuz kafanıza
vuralım, üçümüz.
Kanka.
göre.
Nasıl ya?
O hakem o vuruyor.
Kanka bak.
Sen vur baba, vurabildiğin kadar.
İsmail amca bir dakika.
<laughs>
İsmail amca 3 tane vuruyor ya. Vur bana. Sus ya. İsmail amca 3 tane vuruyor ya. Vur banayı söylersen 2 tane vursun. Kabul ediyor musun?
Lan söyler bir tane <laughs> ibne olur gene söyler yani.
Lan bu sahne.
<laughs>
Söylesene.
Hayatımda falakada vur bana söylememiştim yani. <laughs> Yani.
Vursana baba.
Vur bana, gel bana, saçlarımdan tut beni yerlerde <laughs> vurma, ne olur vurma, bokunu yiyeyim vurma.
Şöyle. Şöyle.
Ya vursana artık.
Şöyle.
Vur vur vur.
Hadi tamam, vur, gel bana, gel bana, gel.
Yavaş vurma.
Dur Arda da vurma, Arda da vurma. Arda da vurma.
Soğumasın, soğumasın.
Soğusun, dur soğusun.
Soğumasın lan.
Yemin ederim acıyor bak, yemin ederim acıyor. Bak Arda vurunca acıyor. Dinleyelim.
Allah'ım ya.
O da şöyle yağlı ağla.
Kanka <laughs> taşakları yukarı çıktı adamın ya.
Vallahi acıyor ya. Vur hadi bitsin. Ananı. <laughs> Çık da beni çeksin bari orada bak. <laughs>
Çok acımış galiba.
Çok acımış gibi yapmadım harbiden acıdı.
Fazla acı güldürür kardeşim, hadi gel.
<laughs>
Arkadaşlar Mehmet gülmedi. Başka bir yol deneyeceğiz. Gel.
Ne yapacağız lan?
Şimdi burada asılacağız. Asılacağız derken halatlara asılacağız. Kim önce düşerse o zopayı yer abi.
Tamam.
O beni düşürecekti, diskalifiye çekti beni.
Ayağımızı bırakacağız he.
Ben hakemim abi. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Bu işte usta olduğumu gösteriyorum. Eskiden direkt dansçısıydım. <laughs> Hadi tırmanıyoruz mu, duruyoruz mu?
Burada duracağım.
Tamam hadi. 1, 2, 3.
Ayakları havada sayılmaz. Sayılmaz.
Bırak ayakları.
Survivor. Ne yapıyorsun hey? Bir dakika ya.
Hayır şey pantolonun şey olmuş.
Ne olmuş be?
<laughs> Tavuk döner 10 lira. Gel abi. <laughs> Gel abi.
Gelme şey.
Burası Survivor.
Aa.
Burada her şey gerçek.
Yardım edeyim mi kanka? Ben senin iyiliğini istiyorum kanka.
Ama sen çok aşağı gelmişsin.
Ulan bu düğme basıyor.
Hadi. <laughs> Lan bırak.
Oğlum sen hoca değil misin? Ne yapıyorsun?
Hoca, hoca düğme basıyor hoca.
Hadi.
Ne haber?
Aa bu gitti.
Ah.
Ben seninle yapışmak, karışmak, kapışmak istiyorum.
Yapışma.
Aha düştü.
Düştü düştü.
Aman ha hoca küpelerin şeyini çıkartacağım ben. Ben takacaksa.
Burayı çek ya. Kankam geçer ya.
Kardeşimizi bir sahneye alalım.
Geçer geçer. Geçer. Seninki geçti mi?
İstersen omuzlarda taşıyalım. Hadi.
Yürü yürü tekere.
O yavaş mı bak. Tamam video ben bağırırım.
Gerçekten oğlun diye acıma bak. Küpe taktı.
Hadi.
Dövme yaptı.
Annesini üzüyor.
Torpil attı.
Ortalığı kirletiyor sürekli.
Evi dağıttı.
Çay may döküyor ortalığa.
Evi dağıttı.
Kim yapıyor lan bunu?
Acıma sen yaptın.
Sen yapıyorsun.
İçinden geçin lan onu.
Oğlum kaç kişi gördü?
Saç neyse o biçim.
Oo, hadi.
Hadi o zaman.
Oo.
Vuramadı ki, vuramadı ki.
Vuramadım.
Bu ne yapıyor?
Vuramadı, ayağı sığmıyor.
Sıyırttı.
Lan oğlum ciddiyim, ne yapıyor?
Hayır, hayır.
Hey!
Hayır, hayır, hadi.
Ayağın altı kızardı ya.
Hadi, hadi.
Hadi.
Yavaş.
Oo!
Aa, devam mı?
Son bir tane.
Son.
Son bir tane. Son bir tane.
Lan mal. Oğlum mal mısınız abi?
Hadi.
Düzgün dur. Dur dur. Anam.
Oo.
Çekeceğiniz videoyu sikerim. Çekeceğiniz videoyu sikerim. <laughs>
Kanka ne oldu be? Kemiğe geldi. Küt diye ses geldi.
Ne yapıyorsun ya?
Ay.
Harbiden vurdu ya.
O biraz abi sabahtan beri ya.
Allah Allah.
İsmail abinin duygularını alalım.
Çok mutluyum, sevinçliyim.
Ameliyat yerine gelmiş çocuğu.
Yıllarca böyle zamanı bekledim, anı bekledim.
Güzeldi ya, anahtar.
Arkadaşlar bugün Marul Kafa, Kamil Aydın ve İsmail amca ile beraber falaka cezalı gülmeme challenge yaptık.
Keşke yapmasaydık.
Zopayı hep ben yedim ama.
Hep ben yedim.
En mutlu ben oldum.
<laughs> Şuralara basarak kanallarımıza abone olabilirsiniz. Arkadaşlar Kamil'e bastığınız zaman <laughs> bana abone oluyorsunuz. Şu taraftan da Mehmet'e abone oluyorsunuz.
Görüşmek üzere.
Hadi
Görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz
hepinizi öpüyorum.
Kendinize iyi bakın.
için teşekkür ederiz.
Bay bay.
Dayak yediğim için niye teşekkür ediyorum onu da bilmiyorum. Görüşmek üzere.
Günün en karlısı da İsmail amca oldu. Nasıl bir duygu?
Of, çok güzel.